Şefaatli ilçesine bağlı Paşaköy'de yaşayan 75 yaşındaki Bekir Badat, 260 yıllık Tokmak Hasan Paşa Camisi'nin temizliğini gönüllü olarak yapıyor.
260 senelik, şu anda 2 sene önce tamiratı yapıldı. Güzel bir cami yani, ahşap yapı. Camimizin yani herhangi bir şu anda sorunu yok. Bunun nakışları falan çok güzel. Ben geliyorum arada. Geldiğimde camimizde yani bir ısı duyuyorum, bir ılıklık, rahatlık duyuyorum. Yani bunu ihmal etmememiz lazım. Bugüne kadar camimizin, tarihi camimizle ben uğraştım. Elimden geleni yaptım. Temizliğini yaptım. Gerektiğinde imam olmadığı zaman müezzinliğini yaptım. Bazı illerden, ilçelerden burayı ziyaret için geliyorlar. Bunların için buranın temiz olması gerekiyor. Ben haftada bir geliyorum, temizliyorum ama yine de gençlerden de fayda bekliyorum yani. Bu nakışları, bu yapılış direkleri, bilmem duvarları gelip gidenler görüyorlar. Ya camiye ne güzel bakılmış diyorlar. Bundan sonra da bakılmasını istiyorum.